Karadeniz Şef'ten herkese merhaba. Bugünkü tarifim çeşit çeşit kurabiye. Bir hamurdan kaç çeşit kurabiye yapabiliriz arkadaşlar? Buyurun başlayalım, birlikte görelim. Öncelikle 2 paket yağ, 2 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı nişasta, 2 su bardağı pudra şekeri, 2 paket kabartma tozunu ekleyelim ve aldığı kadar un ekleyip güzelce yoğuralım. Hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz parçanın birisine 1 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı da çekilmiş fındık ceviz ekleyip bunu da güzelce yoğuralım. Hamurlarımız hazır. Buyurun şekillere geçelim. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz kurabiyeleri. Buradan sonrası tamamen size kalmış. Ben yaptığım şekilleri size pratik bir şekilde gösteriyorum. Siz de farklı farklı şekiller yapabilirsiniz. Tırtıl kurabiye aparatınız varsa onu da değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde çok pratik şekil şekil kurabiyeler yapabilirsiniz aynı hamurdan. Bu kurabiyenin bir özelliği de gerçekten bayatlamıyor arkadaşlar. Ben bunu dolabımda saklıyorum. Birazdan onu da size göstereceğim videoda. Ağzı kapaklı bir kabın içerisinde. Dolapta haftalarca saklayabiliyorum. Çay, kahve keyiflerinin yanına eşlik ediyor. Çok da güzel oluyor. Dediğim gibi şekiller tamamen size kalmış. Ben yaptığım birkaç şekli size göstermek istiyorum. Aynı hamurdan çeşit çeşit kurabiyeler, farklı farklı kurabiyeler yapabiliriz. Bu şekilde çok güzel oluyor. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde şeritler hazırlayalım. Bunları bu şekilde sırasıyla üst üste dizelim. 3 katı üst üste dizdik. Bu şekilde hafif baskı uygulayarak düzleyelim, birbirine yapıştıralım. Parmak kalınlığında kesikler atalım. Gördüğünüz gibi mozaik bir kurabiye.
Farklılık olsun diye tırtılarımızı bu şekilde birbirine de birleştirebiliriz. Kurabiyelerimiz hazır. 180 derecelik fırında pişirmeye gönderelim. Dediğim gibi kurabiyelerimi bu şekilde ağzı kapaklı şekilde dolabımda haftalarca muhafaza edebiliyorum. Kesinlikle bayatlamıyor ve de çok pratik oluyor. Özellikle çocuklar da çok seviyor hazır kurabiye. Hemen elimizin altında oluyor. İstedikleri zaman verebiliyorum. Şimdi kurabiyelerimizi güzelce süsleyelim. Bu şekilde ben sürülebilir çikolata kullandım. Süte banıp Hindistan cevizine banabilirsiniz bu şekilde. Arasına sarelle sürüp dilediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi, fındık, renkli pasta süslemesi. Tırtıl kurabiyelerimizi de bu şekilde uçlarına sarelle sürüp fındık, Hindistan cevizi, Antep fıstığı, renkli pasta süsleriyle bu şekilde süsleyebilirsiniz. Bunların üzerine de çikolata sosu kullandım. Dediğim gibi bir çeşit hamurdan çeşit çeşit kurabiyeler çıkartabilirsiniz. Hem çocuklar için hem misafirleriniz için. Siz de bu şekilde şık güzel kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın lütfen.